18. yüzyılın ikinci yarısında başlayan sanayi devrimiyle gelişen modernite projesi 19. yüzyılın ilk yarısından itibaren Osmanlıları da etkiler. Bu dönemde klasik Osmanlı düzeninde yer alan asker yönetici kadroların yerini ücretli memurlardan oluşan bürokrasi almaya başlamıştır. Modernite düşüncesiyle birlikte ortaya çıkan batılılaşma ürünü kamu binalarının yapımı eski eser koruma düşüncesini de beraberinde getirir. Batı'da gelişen yeni kent planlamaları, şehirleri doğrusal geniş bulvarlarla donatma düşüncesi Osmanlı İmparatorluğu'nda da etkisini gösterir. Von Moltke 1837 yılında bir İstanbul planı hazırlar. Sultan Abdülmecit tarafından daha önce Londra'ya eğitime gönderilen Bekir Paşa ise 1845-50 yılları arasında şehir için yeni bir plan önermiştir. Plana göre şehrin yolları Süleymaniye, Şehzade, Beyazıt, Sultanahmet, Yeni Cami, Sultan Selim, Laleli ve Nuri Osmaniye camilerine yönelir ve yapıları geniş meydanlar çevreler. Mahalleler arasına parklar yerleştirilmiş ve tüm çeşme, sebil, türbe ve medreselerin etrafı açılmıştır. Bekir Paşa'nın planı uygulamaya geçirilememişse de anıtsal kültürel mirasın vurgulandığı bir örnek olması bakımından önem taşır. Bu güzel plan bir kenara dursun, Tanzimat yöneticileri bir yandan İstanbul'un modern anlamda imarı yönünde çabalarını sürdürmektedir. Bu çabalar geleneksel kent dokusunun tasfiyesi konusunda ciddi bir kararlılık taşır. Bu kararlılık karşısında muhalif sesler yükselmeye başlar. Mimar Mazhar Bey, Tanzimat'ın planlama anlayışını milliyetsiz ve riyakar olarak tanımlamıştır. Tanzimat yöneticilerinin cevabı ise kaygıdan uzaktır. Modernleşmeci bir bürokrat ne pahasına olursa olsun modernliği getirir. Diğer yandan 1840 yılında vilayetlerdeki eski eserlerin tespit ve tasnif edilerek kıymetli taşınabilir envanterin İstanbul'a gönderilmesini emreden bir genelge yayınlanır. Halkın bulduğu eski eserler değerinin üçte biri ödenerek satın alınır ve bazı vilayetlerde oluşturulan depolarda toplanır. Diğer yandan eski eser araştırmalarını teşvik amacıyla yabancılara bulunan eserlerin yarı yarıya paylaşılması karşılığında kazı masraflarını kendilerinin ödemeleri koşulu getirilir. Sonradan İstanbul'da toplanan eserler zaman geçtikçe zengin bir koleksiyona dönüşmeye başlar. 1846 yılında saray depolarındaki silahlar birer sergi koleksiyonu halinde düzenlenmeye başlamış, zamanla koleksiyona arkeolojik eserler de eklenmiştir. Koleksiyon 1869'da İstanbul Aya İrini Kilisesi'nde Müze-i Hümayun olarak yeniden düzenlenir. Ancak halka açılmaz. Aynı yıl ilk defa eski eser yönetmeliği Asar-ı Atika Nizamnamesi oluşturulmuş, nizamnameyi uygulamak üzere bir komite toplanmıştır. 1874 yılında bir nizamname daha yayınlanır. 1876'da silahlar ve arkeolojik eserler ayrılır. 1881 yılında Müze-i Hümayun Müdürü Doktor Philip Anton Dethier ve Osman Hamdi Bey'in girişimleriyle Çinili Köşk onartılarak bir müze kurulur. Arkeolojik eserler burada sergilenmeye başlar. 1884 ve 1906 yıllarında birer nizamname daha yayınlanmış, 1916 yılında ise Muhafaza-i Antika Nizamnamesi yürürlüğe girmiştir. Bu dönemde yayınlanan mevzuatlar Osmanlı dönemi öncesi eserleriyle sınırlı tutulur ve çoğu arkeolojik eserler olmak üzere taşınabilir kültür mirasına yöneliktir. Yine de kültürel mirası korumaya yönelik mevzuatlar ve kurumsal yapılar oluşturma çabası, müzeciliğin ilk adımlarının atılması, kazı ve eserlerle ilgili sınırlı da olsa çeşitli yayınlar oluşturulması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bu alanda bırakılan miraslar olur. 23 Nisan 1920'de açılan Türkiye Büyük Meclisi'nin başlıca faaliyet alanlarından biri kültürel mirası koruma olmuştur. Meclisin açılmasının hemen ardından kurulan ilk hükümette müzecilik faaliyetlerini düzenlemek adına Türk Asari Atikası Müdürlüğü oluşturulur. Birimin adı daha sonradan HARS yani Kültür Müdürlüğü olarak değiştirilecektir. Ziya Gökalp'in önerdiği ve geliştirdiği Hars kavramının eski eser tanımı yerine geçmiş olması Cumhuriyet dönemi koruma düşüncesindeki kayda değer adımlardan biri olur. Hars Müdürlüğü 1922'de Asar-ı Atika ve Müzelerle Kütüphaneler ve Güzel Sanatlar Müdürlükleri olacak şekilde ikiye ayrılır. Asar-ı Atika ve Müzeler Müdürlüğü koruma çalışmalarına da yönelir. Hars Müdürlüğü'nün yayınladığı genelgeyle ülke genelinde bir kültür varlıkları envanteri hazırlama girişimine başlanır. Asar-ı Atika Encümeni artık Eski Eserleri Koruma Encümeni olmuştur ve İstanbul ili dahilindeki eski eserlerin onarımı, taşınması ve yıkımı konusunda kararlar almakla yetkilendirilmiştir. Kurul, Cumhuriyet'in koruma alanında ilk denetim ve karar mekanizmasıdır. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in kurulması, kültürel miras alanında yeni ve çağdaş ilkelerin gelişimini hızlandırır. Önemli yeniliklerden biri, anıtsal yapılardan başlayıp sivil mimarlık eserlerini kapsayacak biçimde Osmanlı yapılarının kültür mirası olarak kabulü olur. Osmanlı saray ve kasırlarının korunması Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılır. İstanbul Valisi Başkanlığı'nda 1924 yılının Mart ayında toplanan kurul, Topkapı Sarayı'nın İstanbul Müzeler Umum Müdürlüğü'ne bağlanarak halka açılmasına karar verir. Böylece Topkapı Sarayı yeniden işlevlendirilen ilk anıtsal yapı olur. 1923-1933 yılları arasında Cumhuriyet'in başkentini planlı olarak yeniden oluşturmak adına günümüzde de önemini koruyan yasal düzenlemeler yapılır. Modern kentleşme projesinin uygulandığı ilk Anadolu şehri ise başkenti ilan edilen Ankara'dır. 1930 yılında çıkarılan 1580 sayılı belediye kanunuyla belediyelere plan yapma zorunluluğu getirilirken kentlerde geleneksel doku ve modernleşmenin gerektirdiği modern kentsel yapılaşmanın yer aldığı yan yana ancak iki farklı kentsel doku ortaya çıkar. Savaş yorgunu bir ülkede kentlerin ve toplumun mümkün olduğunca hızlı modernleşmesi, kültürel ve iktisadi kalkınmanın birlikte ve eş zamanlı sağlanması amacıyla ortaya çıkmış güzel ve sağlıklı kent yaklaşımı şehircilikle ilgili uygulama ve yazında Eskişehir, Yenişehir ikiliği olarak kendini göstermiştir. Neyse ki 1933 yılında kabul edilen Belediye Yapı ve Yollar Kanunu taşınmaz kültür mirası ve korunması konusunda ileriye dönük önemli bir adım olacaktır. Bu kanunla her ne kadar anıtsal yapılarla da sınırlı olsa yapıların çevreleriyle birlikte bir bütün olarak korunması ve eski eserlerin yoğun olduğu alanlarda özel mekansal düzenlemeyle anıtsal nitelikli eski eserlerin her yönünde 10 metre açıklık olması gereğine karar verilir. Atatürk 1930 yılında 3 aydan fazla sürecek olan bir yurt gezisine başlar. Konya'daki anıtları gezdikten sonra Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Tevfik Büyükoğlu ve Afet İnan'ı çağırtarak görüşlerini alır ve dönemin başvekili İsmet Paşa'ya Cumhuriyet'in koruma düşüncesinde bir dönüm noktası olacak telgrafı yazar. Telgrafta Türk medeniyetinin hakiki mimari şaheserleri sayılacak kıymetteki yapıların harap hallerinden duyduğu üzüntüyü dile getiren Ulu Önder, Özellikle Karatay Medresesi, Alaaddin Camii, Sahip Ata Camii ve Türbesi, Sırçalı Mescit ve İnce Minareli Medrese'nin derhal tamir ettirilmesi gerektiğini ifade eder. Ayrıca telgrafta memleketin her yerinde define halinde yatmakta olan kadim medeniyetin gün yüzüne çıkartılması için müze müdürlüklerine ve kazı bölgelerine acilen arkeoloji uzmanları yetiştirmek gerektiğini, bunun için daha önceden yurt dışına bu alanda eğitime gönderilmiş öğrencilerin bir kısmının uygun olacağı belirtilir. Telgraf üzerine anıtların bakım ve onarımlarının yapılmama sebeplerini araştırmak ve bunlara çözüm üretmek adına bir komisyon kurulur. Komisyon ödenek yetersizliğini tespit eder ve onarılacak yapıların insanlık için bir değer taşıdığını, dolayısıyla onarılması için gerekirse uluslararası kuruluşlardan destek talep edilmesi gerektiği konusunda görüş bildirir. Aynı komisyon anıtların tescili, restorasyon ve bakımlarıyla bunlarla ilgili yayınlar yapılarak halkta kültür mirası bilincinin oluşturulması konularıyla ilişkili de önerilerde bulunur. Ulu Önder'in telgrafı, Cumhuriyet'in kültürel miras ve koruma alanında günümüze kadar devam eden temel politikalarının oluştuğu bir sürecin fitilini ateşlemiştir. 1931 yılında yayın hayatına başlayan Türkiye'nin ilk mimarlık dergisi Arkitekt baş yayıncısı ve derginin kurucularından biri olan Zeki Sayar, Bizans Anıtları Enstitüsü kurmanın gerekliliğini belirtirken özel anıtları ve bize tarihten kalan mimarlık ve diğer sanat eserlerini daha bilimli ve daha esaslı koruyabilmek için birçok kollarda çalışan ayrı ayrı sanat, bilim ve araştırma enstitülerine ihtiyaç olduğunu ifade etmiştir. Sayar'ın ifadelerinden anlaşıldığı üzere Cumhuriyet'in koruma düşüncesi yalnızca milli kültür anlayışı içinde değil, yaşanılan coğrafyanın tüm kültürel birikimine sahip çıkan kapsamlı bir bakış açısı etrafında şekillenmekteydi. 1932 yılında kurulan Türkiye genelinde barınma, sağlık, eğitim, çevre, kadın ve engelli haklarının savunulması ve genişletilmesi için faaliyet gösteren ve kamu yararına çalışan dernek statüsünde bir sivil toplum kuruluşu olan Halk Evleri, Cumhuriyet'in ilk yıllarında kültürel miras alanında da önemli bir rol oynamıştır. Başlangıcından 1955 yılına kadar Halk Evleri tarafından yerel tarih, arkeoloji ve kültür mirası alanlarında birçok telif ve tercüme kitabı yanı sıra kendi yayınladıkları dergilerde de konuyla ilgili çok sayıda makale kaleme alınır. Kuruluşun halka dönük yayınları, koruma düşüncesinin henüz olgunlaşmadığı erken dönemde bu görüşün duyurulması ve savunulması açısından büyük bir önem taşır. Erken Cumhuriyet döneminin koruma alanındaki önemli simalarından biri de Sedat Hakkı Eldem'dir. Onun Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde başlattığı Milli Mimari Semineri dersi, sistemli biçimde Osmanlı dönemi sivil mimarlık yapılarının röleveleriyle belgelenerek arşivlenmesi konusunda ilk girişim olur. Bu girişim ilk kez Eldem'in tanımladığı Türk evi kavramının da bilimsel temelini oluşturmuştur. İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye'nin hızlı nüfus artışı, iç göç ve kentleşme süreci tarihi kent dokularında önemli bir tahribata yol açar. 50'li yıllara gelindiğinde ise iktisadi kalkınma çabaları ağırlık kazanmış ve bu ortamda kültürel varlık alanına ayrılan mali destek neredeyse ortadan kalkmıştır. 1951 yılında Gayrimenkul Eski Eserler ve Anıtlar Yüksek Kurulu teşkiline ve vazifelerine dair kanun yürürlüğe girer ve oluşturulan Yüksek Kurul, yurt içinde korunması gereken mimari ve tarihsel özellikli anıtlarla ilgili Bilimsel görüş bildirmeleri adına görevlendirilir. Sedat Hakkı Eldem, Ahmet Hamdi Tanpınar, Semavi Eyice, Doğan Kuban gibi kültürel miras alanının önemli isimleri bu kurulda görev almışlardır. 50'li yılların bir diğer gelişmesi de 1954'te Avrupa Kültürel Anlaşması'nda belirlenen herkesin kendi mirasını koruyarak ortak Avrupa kültür mirasına katkıda bulunması anlayışıyla Avrupa Konseyi üyesi ülkelere göz ardı edemeyecekleri bir sorumluluk yüklenmesidir. Bu sorumluluk tabii ki üye ülkelerden biri olan Türkiye'yi de bağlayacaktır. 1960'lar bölge müzelerinin yaygınlaştığı ve koruma alanında daha sistemli yaklaşımların izlendiği bir dönem olur. Arkeolojik araştırma ve kazılarda belirgin bir artış yaşanır. 61 Anayasası'nın 30. maddesiyle devlet, tarih ve kültür değeri olan eserlerle anıtları koruma yükümlülüğünü üstlenir. 1967 yılına gelindiğinde Venedik Tüzüğü mecliste onaylanır ve böylece Türkiye evrensel koruma anlayışını resmen kabul etmiş olur. Çukurova Bölge Planı, Güneydoğu Anadolu Koruma Projesi ve Keban Barajı Kurtarma Kazıları gibi projelerde artık etüt ve planlamada kültürel mirasın korunması da gündeme gelmeye başlamıştır. 60'lardan itibaren Türkiye'de koruma düşüncesi kavramsal ve akademik düzeyde de olsa bir ivme kazanır. 1973 yılında koruma alanında yapılacakların sınırlarını belirleyen Eski Eserler Kanunu oluşturulur. 1983 yılında ise hali hazırda yürürlükte olan Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu çerçevesinde kültür varlığı kavramı artık resmen tanımlanmıştır. Osmanlı Tanzimat döneminde başlayıp Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar süregelen koruma ve modernleşme ikilemi erken Cumhuriyet döneminden itibaren iktisadi kalkınmayı kültürel kalkınmayla birlikte ele alan dengeli bir yaklaşıma dönüşür. Kültür ve koruma çağdaş bir toplum ve devlet olmanın ön koşullarından biri olarak kabul edilmeye başlanır. Özellikle halk evlerinin yerel düzeyde Anadolu'nun tüm tarihi geçmişini ve birikimini kapsayan tarih anlayışı bu konudaki farkındalığın oluşmasında önemli bir rol oynar. Günümüzde UNESCO ve ICOMOS gibi uluslararası kuruluşların oluşturdukları ve standart haline gelmiş evrensel kültür anlayışı olağan görülür. Yine de mevcut haliyle koruma düşüncesi hala tartışılan ve gelişmeye devam eden bir konudur. Uygulamada ise çoğunlukla subjektif kararların biçimlendirici olduğu söylenebilir.